Oyun istiyor abisi.
Yeni yıl için bir kostüm partisi yapılacaktı ve herkes kostüm olarak işte yok süper kahramanlar, idiri bidiri karakterler seçmişti. Ben de dedim ki neden eğlenceli ve bizim kültürümüze daha ait bir karakter yapmıyorum? Ve Türk şaman kültürünün en önemli öğelerinden biri olan bir kam yapmayı tercih ettim. Kostüm partisinde kostüm olarak. Çok hızlı kam nedir, ne iş yapar ondan bir bahsetmek istiyorum. Kam aslında İslam öncesi Türk tarihinde ve Türk sanatında şöyle bir rolde: gök tengri ile insanların arasındaki iletişimi sağlayan, geyik tonuna girerek göğe yükselmeye, gökle iletişim kurmaya yardımcı olan ya da direkt kendisi iletişim kuran bir dini figür aslında kam. Yani şamanlık inancından gelen bir karakter. Ve bu aslına bakarsanız bizim kültürümüz için gayet önemli, gayet kritik bir karakter. Kostümü önce kask tarafından başladım. Bu az önce gördüğünüz kask üç boyutlu baskıdan çıktı ama çok parçalı olarak çıktı tabii ki de. İlk olarak bu çok parçayı aldım. Zımparaladım, macunladım, işte e, kendi hazırladığım işte aseton A B S daha önceki videolarda denk gelmişsinizdir. İşte onunla kapladım, sonra onun üzerinden zımparaladım falan filan. Yüzeyi böyle üç boyutlu baskıdan çıkmış gibi değil de sanki gerçekten öyleymiş, bir kafatasıymış gibi bir hale getirdim. Bu kafatası kurt kafatasını temel aldığım bir kafatası oldu ama tabii ki büyüttüm doğal olarak. Onun üzerine boynuzlar yaptım. Geyik boynuzları. Bu da aynı şekilde çok kritik, sembolik anlam taşıyan bir şey. Ve işte eskitme boyalarla, airbrush'la vesaireyle sanki gerçekten bir gerçek dünyadan objeymiş haline getirdim bunları. İşte çaputlar bağladım falan filan. Kaskı bir kenar ayırdım. Ondan sonra kostüm tarafına geçtim. Kostüm tarafında ise mantığı şu şekilde oluşturdum. Normalde eskiden kullandığım bir sweatshirt'üm vardı. Ama bu sweatshirt'üm artık parçalanmıştı. Ben de bunu kestim. Bunu bir kalıp haline getirdim. Bu kalıbı yere serdiğim üst kostüm olacak kumaşın üzerine yerleştirdim. Onun üzerinden böyle elle çizdim. Tekrar bir şey biçip dikmeyeceğim için kartondan bir kalıp çıkartmakla uğraşmadım açıkçası. Birazcık paylı bir şekilde elle çizdim. Basit hesaplamalarla azıcık da alta doğru genişleyecek şekle getirdim ki işte neredeyse ayak bileklerime kadar örtsün. Ondan sonra kestim, diktim ve asıl ana kıyafet çıkmış oldu. İşte kolları yaptım. Kolları içeri doğru katlayıp dışarıya tüylü tüylü bir kumaş kullandım. Aynı şekilde ön tarafta da bir tüylü kapatma kumaşı gibi bir kumaş kullandım. Ondan sonra arka taraf için toplam altı tane tişörtü böyle gerdirip çubuk çubuk keserek, gerdir çubuk çubuk kes yaparak böyle bir püskül görüntüsü yarattım. Ki e, orijinal kültürel kıyafetlere de baktığın zaman kültürel kıyafetler de buna çok çok benziyor. Olabildiğince oralardan feyz almaya çalıştım ama maalesef bu benim asıl mesleklerimden birinin alanında da eksikler olduğunu gösteriyor. Çok fazla imaj bulamadım bu noktada. Yazılı ufak tefek anlatımlar var ama gerçekten ne nedendir anlayamadım. Yani şu püsküllerin tam olarak bir karşılığını bulamadım açıkçası ki illaki vardır. Ama ben bilmiyorum en azından. O püskülleri yaptım. Şu üst tarafa mor deri gibi bir kaplama attım.
İşte birazcık deniz kabukları, süslemeler, düğmeler, şunlar bunlar. E, davulu kendim yapamadım doğal olarak. Çok güzel bir davul buldum internetten. Kam davulu e, üzerine çizmişler. Bir stencil mantığı olduğu için böyle boyada küçük boşluklar vardı ama yapan zanaatkar e, yorumlarda anladığım kadarıyla ya elinizde de boyayabilirsiniz demiş ama istemedim. Onların yaptığı şekilde kalsın istedim. O üzerine kalıp ve sprey boya muhtemelen attıkları için öyle küçük boşluklar var ama çok kötü görünmüyordu. E, ses olarak, ton olarak, ses tonu olarak yani çok hoşuma gitti. Çok keyifli. Gerçekten bir enstrüman gibi. Tabii arkasında püsküllerini vesairesini ben yaptım onun. Bu püskül vesaire yaptıktan sonra da kostüm tamamlamış oldu. Bu kostümlü etkinliğe giderek de gayet eğlenmiş oldum. Ee, ilerleyen zamanda böyle cosplay, mosplay gibi içerikler görmek istiyorsanız onları da bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ben bu tip işleri yaparken keyif alıyorum ama keyif aldığım işler genellikle çoğunluğun yapmayacağı farklı ve ilginç şeyler oluyor. Yani zaten herkes işte bir Superman tişörtü, bir Superman pelerini alıp Supermancilik oynayabiliyorken neden ben ortalıkta Superman olarak gezeyim, kendi kültürümün <laughs> bir süper kahramanı teknik olarak varken diyorum. Şimdiden beğendiğin, yorum attığın ve abone olduğun için sağ ol. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz biliyorsun.